Arkadaşlar gördünüz mü? Ela'ya ben iki tane oyuncak kutusu aldım. Ela bu oyuncak kutularını gördü ama ona ne dedim biliyor musunuz? İçinde sana sürprizler var dedim. Bakar mısınız? Ses çıkarmayalım, bu boş. Önce bunu vereceğim Ela'ya. Sonra bakın burada bir şeyler var. Bakalım görelim neler var. Ben şimdi bunları Ela'ya götüreceğim. Ela bak sana sürpriz aldım anneciğim, bak.
Anne çok teşekkür ederim.
<laughs> İçinde de sürprizler var.
Anne çok zor.
Boş mu içi? Şaka yaptım. Bir tane daha var. Onun içi dolu galiba. Bekle burada. Evet, dolu kutuyu verelim Ela'ya bakalım. Al bakalım. İçinden neler çıkacak çok merak ediyoruz ya. Ela'ya sürprizler var bugün. Ay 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 ay. <laughs> Çok heyecanlandı. Döküyor şöyle. Hmm, neler çıktı neler. Ayakkabılar, elbiseler, çantalar. Çok güzelmiş. Bir bakabilir miyim?
Çok basitti.
Toka seti varmış bir tane. Bir bakayım. Ne kadar güzelmiş bu böyle.
En istediğim simler.
Harika.
En çok.
Evet annem, tuz boya aldım sana. Tuz boyama. Bakar mısın? Dur bakalım nasıl yapılıyormuş. İstersen birazdan yaparız, tamam mı? Hem de Kral Şakirli. Yaşasın. Ayakkabıları da çok güzelmiş.
Anne ayakkabılarını şu, şu, şu bantını alabilir miyiz?
Bir bakayım. Ay ne kadar güzel.
Anne şunu alalım.
Dur önce açın bir deneyelim bakalım olacak mı ayağına?
Anne dene, denemen için onları.
Dur dur. Çok güzelmiş ayak. Tamam hadi kalk bir kere ayağa kalk bakalım deneyelim hadi çabuk çabuk. Ela çok heyecanlandı ya. Ayakkabıları. Bakalım olacak mı ayağına? Geçir bakalım geçir. Ela galiba tam oldu. Denemeden nasıl da bilmişim. Onu giymeden yan dön bakalım. Onu giymeden. Bir bakayım şöyle bir. Hii, çok yakıştı annem ayağına. Çok güzel. Rahat mı?
Bak lütfen.
Ay çok güzel. Tamam hadi koparalım onu. Bunu koparalım.
Benim Elsa'lı ayakkabılarım bile var.
Evet var. Onlar küçük geldiği için Ela'ya yazdık. Bunları beğendim. Bunları aldım. Her güne giyer. Değil mi anneciğim? Şunda ne var acaba? Şunda ne var acaba?
Elbise.
Elbise mi?
Ben açmak istiyorum.
Ela tahmin etti. Aç bakalım hadi aç. Aç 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 hadi çok merak ettik. Nasıl bir elbiseymiş? <laughs> Otur otur hadi ben de göreyim otur. Otur.
Yazlık işim bu.
Ay çok güzelmiş. Küçük bir pisi varmış. Onu denemek ister misin? Üzerine koy bakalım şöyle bir dön dön dön. Dur bak şöyle. <laughs> Şöyle üzerine koy. Dön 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 dön.
Çok güzel anne.
Harikamış annem. Bir de çanta varmış. Hii, ne kadar güzel şeyler almış babası.
Benim internetten beğendiğim şey anne.
İnternetten beğendiğin çanta mı annem? Harikaymış. Bir bakayım ben de bir çantaya. Arkadaşlar gördünüz mü? Ela pembeyi çok seviyor. Pembe bir çanta aldık. Tokaları da çok güzel. Hadi deneyelim mi bunları, ne dersin?
Ay Ela bakayım anneciğim. Çok güzel oldun annem. Güle güle kullan.
Anne çantam nerede?
Çantan da, çantan da burada. Al bakalım çantanı da tak.
Anne çok güzel.
Çok güzel anneciğim.
Anneannem beni görünce
Çok mu beğenecek dersin? Ayakkabılarını giymek ister misin?
yemek isterim. Tokalarım da çok güzelmiş. Ben şuna bir bakabilir miyim?
Tokaları da çok güzel. Tamam onu da yapacağız şimdi birazdan. Oynayacağız, tamam mı?
Ben oynamak istemiyorum bununla.
Neden? Ne yapmak istiyorsun?
Oy, bak ben geçen
Bakayım çantana nasıl oldu? Bir bakalım çantana. Dön bakalım hadi. Çantana bir bakalım. <gasps> Tüllü tüllü harikaymış Ela. Çok güzel.
bunları da alıyorum.
Onları da giy madem hadi, o tam olsun artık hadi.
Toka setim.
Toka setini de kullanalım. Ayakkabılarını da giyelim.
Anne toka setime ihtiyacım yok zaten benim şimdi.
Tamam. Hayır, ayakkabılar tam oldu. Hadi gel o etiketi de koparalım. Ver bunu. Olduğu için koparabiliriz artık. Şöyle. Öbür tekini de giyiyoruz ayakkabılarını. Ay simli simli. Ela böyle simli ayakkabılara bayılıyor. Çok güzel oldun anneciğim. İyi günlerde kullan. Birazdan ne yapalım biliyor musun? Bu oyuncak kutusuna oyuncaklarını dolduralım. Oyuncaklarını ayıralım. Tamam mı? Kırıklarını. Yeni oyuncak kutularımızı, oyuncaklarımızı dolduralım. Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.